Telefonum nerede? Kahraman, telefonumu verir misin?
Veremem.
Ya ne demek veremem?
Veremem.
Ben almasını bilirim.
Dur. Elif dur. Yapma.
Neyin peşindesin sen? Ha? Ne yapıyoruz biz denizin ortasında?
Benimle konuşacaksın. Bir günde değiştin sen. Bana ne olduğunu anlatmadan bu tekneden inemeyeceksin.
İnerim.
İnemezsin. Buna izin vermem. Vallahi iki haftalık erzağımız var. İşleri de uzaktan kumanda buradan hallederim. Sabrım da var. Vaktim de var. Artık rüzgar bizi nereye götürürse güzelim. Bana her şeyi anlatacaksın.
Görürsün.
Elif. Yerinde olsam yapmazdım. Suda hala mevsim kış, yani buz gibi.
İyi işte, ben soğuğu severim.
Elif saçmalama.
Sen saçmalarken iyi, öyle değil mi? Sen adam kaçırıyorsun, ben de senden kaçıyorum işte.
Elif dur. Delirdin mi sen? Benden bu kadar nefret mi ediyorsun gerçekten? Suya atlayıp kaçacak kadar. Elif gerçekten benden nefret mi ediyorsun?
Tahmin ettiğinden daha fazla.
İmdat! İmdat, yardım edin bana! Yardım edin, buradayım!
Boşuna uğraşma, duymazlar seni.
Sesimi duyan var mı? Buradayım!
Boşuna uğraşma.
İmdat!
Peki bağırmak mı istiyorsun? İyi, beraber bağıralım. Ben bu kadını seviyorum! Hem de deliler gibi! Onu kaçırıyorum çünkü bana hiçbir şey anlatmıyor. Ve konuşana kadar da onu bu teknede bırakmayacağım.
Duymadım. Ayrıca çok komik.
Komik mi? Bence trajik. Bak, ikimiz de çocuk değiliz. Hadi inadı bırak. Peki. Sana söyledim, ben beklerim. Yolumuz da uzun.
Tamam. Tamam, konuşacağım. Ama bir şartla.
Nedir?
Geri döneceğiz. Sakin bir yerde oturup konuşacağız.
<laughs> Çok kötüydü. Bence daha inandırıcı olmaya çalışman lazım. Acıktın mı?